Efendim merhaba. İkinci kez karşınızdayım. Aslında şimdi yapacağım konuşmayı pazartesi koymamız gerekirdi. Fakat bu TV100'deki Sadat'ın bu troll reklamı, Sadat'ın bu psikolojik harp tekniği kullanılarak yapmış olduğu girişim zorunlu olarak onu öne aldırttı. Orada da söyledim ya işte, pek çok takipçim de soruyor Erol Mütercimler, hocam siz ne yapacaksınız diye. Ne yapacağım çok açık, çok belli, program yapmaya devam edeceğiz. Orada anlattım. Şimdi efendim bu programda size Altılı Masa'nın başka bir deyimle aslında Türkiye'nin, Türkiye laik, çağdaş, bu Kemalist devrimleri başarmış olan Türkiye'nin kaderinin kime bağlı olduğunu, o bağlı olan kişinin de davranışının ne olması gerektiğini, şimdiye kadar ne olduğunu, bunun analiz ve değerlendirmesini yapmaya çalışacağım. Öncelikle Meral Hanım'a geçmiş olsun diyorum. Muhtemeldir ki Meral Hanım'ın bu galiba kalp spazmı diye açıkladılar ya efendim, ya da ritim bozukluğu neyse. Sebebinin tamam aşırı yorgunluk olduğu hususu tıp doktorları söylüyor. Fakat ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bu altılı masanın aktörlerinin son dönemde birbiriyle çelişen ve hatta birbirini yalanlayacak şekilde tuhaf yaptıkları konuşmalar. Yani Ahmet Bey'in konuşması, Ali Bey'in konuşması, işte Kemal Bey'in konuşmaları, belediye başkanları açısından özellikle Ekrem Bey'in konuşmaları, Temel Bey'in konuşması, bütün bunların hepsi birbiriyle tutarsız. Aynı zamanda da Meral Hanım da bu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile belediye başkanları arasında çalkalanıp duruyor. O halde çok net, çok net benim açımdan bir sonuç var, o da şu. Artık önümüzdeki seçimde Türkiye'nin kaderi Meral Hanım'ın vereceği karara bağlı. Diyeceksiniz ki ya ne kadar iddialı. Evet, çok iddialı. Neden? Çünkü bir tarafta Cumhur bileşenleri var ittifakın, bir tarafta Millet İttifakı'nın bileşenleri var. Devlet Bey de bir çağrı yaptı biliyorsunuz dün itibariyle. Gelin Erdoğan'ın etrafında bir yumruk olalım. İşte Erdoğan'ın da çıkışları var ve suçlamaları var. Efendim itibarsız kılmaya çalışmaları var. O konuşmaları da biliyorsunuz. Onları da ifade ediyor kitleye karşı. Peki, Altılı Masa artık göstermiştir ki liderler açısından bu masanın temel karar vericisi Kemal Bey mi, Meral Hanım mı? Çok açıkça düşüncemi paylaşmaktayım sizlerle. Çok net. Görünen o ki bu masanın bundan sonra seçilecek Cumhurbaşkanı adayı birinci sırada olmak üzere Meral Hanım'a bağlı. Bakın, Altılı Masa'nın kaderi değil, Türkiye'nin kaderi Meral Hanım'a bağlı. Ya bugünkü var olan bu otokratik sisteme Tek adam sistemine ve şimdiye kadarki yasalar ve yapılmış olan anayasayla yola devam edelim. Cumhuriyetin bir, laik, çağdaş, uygar ve en önemlisi Kemalist devrimlerle yaratılmış olan niteliği, felsefesi, ideolojisi, karakteri bozulsun, kırılsın. Onun yerine 20 yılın sonunda efendim işte Tayyip Bey'in kafasında bulunan ideolojik çerçeveye göre yaratılmış olan bu yeni rejim, sistem ve cumhuriyetin bu anlayışı ki Devlet Bey de destekliyor. Bu bizim için geçerlidir, kabuldür. Arkadaş bu yerli yerinde dursun. Eğer bu deniyorsa o zaman bütün bu çabalara ne gerek var ki? Niye kamuoyunu bu şekilde meşgul ediyorsunuz? Yani sonuçta Meral Hanım'ın vereceği karara bağlı bakınız. Şimdi memleket şu anda toplu olarak siyasette bir seçim havasına girdi ve belli ki 14 Mayıs son tarih ve hemen hemen %90 belli ki 14 Mayıs'ta bu seçim yapılacak. Artık bu erken seçim değil, erkene alınmış seçim. Peki Meral Hanım ve İYİ Parti'deki bazı milletvekillerinin tavırları açısından değerlendirdiğimizde HDP'nin kurumsal kimliğine karşı tavır davranışları bir kenara koyuyorum. O çünkü kendi politikası, ona bir şey diyemem. Ama şimdi aritmetik sonuç açısından baktığınızda, bir daha altın çizerek söylüyorum. Seçim, sandık sayılarla ifade ediliyor. Tabii bu demokrasinin varlığı demek değildir, o ayrı bir şey de. Sayılarla. O halde aritmetik üstünlüğe sahip olan ki 50+1 ve mecliste de 367 ve üstü şart, bu aritmetik bir sonuçtur. Bu aritmetik sonucun elde edilebilmesi matematik akılla ilgilidir. Konuşmamın sonunda bunu yine izah edeceğim efendim. Peki HDP'yi tekrar söylüyorum. İYİ Parti bir kurumsal kimlik olarak, HDP'ye bir kurumsal kimlik olarak tavır koyar, karşı koyar, efendim ideolojisini reddeder, politikasını reddeder, eylemlerini reddeder. Şimdi bak bu çok başka bir şey. İYİ Parti, düzeltiyorum. HDP'ye oy veren kitle ki büyük bölümüyle bu kitlenin %99,9'u Kürt etnik kimliklidir. Peki bu seçmeni nereye koyacaksınız? Şimdi bu seçmenin oylarını almanız şarttır. Daha önce de kaç kez yineledim, bir kez daha söylüyorum. Kendilerinin bildiği de büyük bir gerçek. Hepsi siyasi parti lideri, hepsi benden deneyimliler. Bir, bu seçimi kazanmak istiyorlarsa ya AKP'den ve MHP'den kopmuş olan kararsızların oylarını alacaklar ya da HDP'ye oy veren Kürt etnik kimlikli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, seçmenlerin oylarını alacaklar. Birinci şıkta olan kararsızlar daha önceki kamuoyu araştırmalarında %25-26'lara kadar tırmanmışken bugün hızla ama hızla aşağı indi bu ve inmeye de devam ediyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi altılı masanın kararsızlığı ve onlara karşı veremediği güven ne oldu? Erdoğan halka şu anda bir takım olanaklar sunuyor. O olanakların cazibesi kitleyi çekiyor ve çekmeye de devam edecek zaten. Dış politikada çıkışları var. Gerçi diyeceksiniz ki efendim dış politika, iç politika çok etkilemiyor. Doğru. Doğru. Ama yarın öbür gün işte seçimin yapılması, yaptırılmamasına yönelik olan bir takım eylemler, tavırlar, bir sürü şeyler de ortaya çıkabilir. Şimdi ona ayrı bir parantez açıyorum. Başka bir programda o konudaki düşüncemi söyleyeceğim. Yani seçim yaptırılmayabilir mi diye. Onu şimdilik kenara koydum. Dolayısıyla Meral Hanım açısından verilmesi gereken çok açık, çok net bir karar var. Şimdi o karar şu. Kendisinin karşı olduğu kitlenin oylarına talip mi değil mi? Bunlar seçim için, aritmetik üstünlük için gerekli mi değil mi? Şimdi bu bir. İki, yine Meral Hanım açısından karar verilmesi gereken bir husus var. O hususta ne? Ümit Özdağ ve Zafer Partisi. Şimdi benim bu sizlerle yapmış olduğum işte YouTube konuşmalarının altına yazılanlardan da görüyoruz ki Zafer Partisi'nin şu ana bilmiyorum yüzde kaçlar ne olacak ama çok ciddi biçimde bir kitlesi var ve bu kitlenin de bir genç kitle olduğunu görüyoruz. Yani 6,5 milyona ulaşmış olan Z kuşağı diye tanımlanan ilk kez gelip oy kullanacak olan kitle. Şimdi bu kitlenin, bu çocukların oylarını alabilecek olan lider, anlayış, politikalar, onlara verilecek olan gelecek vaatleri, bu umudu kim verecek? Bakın bu umudu kim verecek? O halde şimdi gelelim CHP açısından. CHP açısından da şu var. Daha önce de biliyorsunuz eleştirilerimi zaten Muharrem İnce hakkındaki ama sonuçta şimdi Muharrem İnce'nin kurmuş olduğu partiye de oy verecek olan, gönül vermiş olan bir kitle var. Şu anda bir tek oya bile hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı muhtaç. Tek bir oyu bile reddetmek iki tarafında lüksü yok. Kaldı ki AKP açısından bakın geçen programda söyledim. Bak o Hüdapar'la görüşüyorken yine Cumhur İttifakı açısından söyleyeyim. Geçmişte Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığında ne kadar ağır ifadeler kullanmış olan Devlet Bey'le bir araya geldiğine, bunu içine sindirdiğine göre arkadaş şimdi bu tarafta da eğer siz bu seçimi kazanmak istiyorsanız bazı şeylere göz yummak ve unutmak zorundasınız. Unutmak zorundasınız. Ama tekrar çok net söylüyorum. Eğer kararınız şu andaki Erdoğan'ın kurmuş olduğu ve Devlet Bey'in desteklemiş olduğu bu rejimin ve sistemin değişmesini istiyorsanız söylediğim şekilde davranmak zorundasınız. Yok değişmesini istemiyorsanız o zaman halka niye umut veriyorsunuz ki? Niye umut veriyorsunuz ki? Şimdi altılı masa halkın onaylayacağı, herkesin içine sindireceği ve hatta bakın hatta çok önemli kararsızların ve şu anda AKP'ye ya ben Erdoğan'a oy vereceğim, efendim işte MHP'li olup ya ben de işte bizim reisin işaret ettiği gibi Erdoğan'a oy vereceğim diyen kitleyi bile, bak kitleyi bile çekebilecek, onlara da cazip gelecek olan adayı bulabilirsiniz, bulmak zorundasınız. Yani bu ülkede bunu bulamıyorsanız bu kadar nüfusun içinde nereden bulacaksınız? Şu ana kadarki yapılan kamuoyu araştırmalarında söylenen neydi? İşte adaylar, 3 aday hep adı geçiyordu ya. Birinci sırada Mansur Yavaş çıkıyordu, ikinci sırada Ekrem Bey çıkıyordu, üçüncü sırada Kemal Bey çıkıyordu. Şimdi buradaki tercihler ne olur onu bilmem. Ama Meral Hanım açısından çok ilginç bir durum var. Meral Hanım kalkıp Kemal Bey'e yahu siz aday olmayın. Bakın bizim yaptırdığımız araştırmalara göre ya sizle kazanamayız biz. O halde nasıl hitap ettiğini bilmiyorum. Siz lütfen geri durun ve aday olmadığınızı açıklayın. Şimdi bunu söylüyor mu? Hayır, bunu söylemiyor. Bak bunu hiçbir şekilde ifade etmiyor. Kimi aday gösterdiğini onu da söylemiyor ama böyle burada bir gitgeller yaşıyor. Yani bir sarkaç böyle gitgel yaşıyor. Öte yandan Ekrem Bey'in yanında bir duruş sergiliyor. Bunu yadırgamıyorum, bunu suçlamıyorum, olumsuz görmüyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bir duruş sergiliyor. Öte yandan işte Mansur Yavaş'ı desteklediğini partinin içindeki başka unsurlar söylüyor ki onların işte onlar da Milliyetçi Hareket Partisi'nden geldiler. İşte Türkçü, ülkücü, adını ne koyacaksanız milliyetçi nasıl tanımlıyorlarsa kendini. Efendim bütün kamuoyu biliyor, isimlerini yinelememe gerek yok.
Nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor? Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı var ama bu genel başkanla partinin iki belediye başkanını bunları yarışmaya sokuyorlar. Burada bir gariplik var. Bakın burada bir gariplik var. Hem hiyerarşik açısından hem disiplin açısından pek çok şey açısından. Yani Meral Hanım'ın kendisi böyle bir şeyi kabul eder mi? Onu da bir iyice düşünmek gerekiyor. Sonuç olarak bu son TV100'deki işte bu Sadat'ın psikolojik harp unsuru olarak bana göre başarıyla uyguladı. O ayrı bir iş. Ama bu şunu gösterdi ki paramiliter unsurlar, bu yalnızca Sadat değil, o biliyorsunuz dünkü konuşmamda da söyledim. Bu Sadatçıklar sayılarını da bilmiyoruz ama artık bunların sayılarında çok olduğunu biliyoruz. Çünkü sosyal medyaya ne kadar çok görüntü yansıyor. Ya bunların varlığına teslim olunacak ya bütün bu faşizan yapılanmalar da kırılıp atılacak. Türkiye Cumhuriyeti yoluna kuruluştaki felsefesiyle, ideolojisiyle çağdaş dünyaya ulaşmak, çağdaş ileri uygarlıklara ulaşabilmek, onlarla yarışabilmek ve hatta onlara örnek olabilmek için bu seçim son şansıdır. Herkes bunu bilmeli. Bakın herkes bunu bilmeli. Ya bu yapıyla devam edilecek ya Erdoğan'ın ve Devlet Bey'in kurdurmuş olduğu siyasal rejim ve sistemle devam edilecek. Ondan memnunsanız eğer, ondan memnun olunmadığı, Türkiye'nin yönetilemediği çok çırılçıplak biçimde ortada. O nedenle diyorum ki yalnızca altılı masanın kaderi değil, Türkiye'nin kaderi, geleceği de Meral Hanım'ın kararına bağlı ve kararlılığına bağlı. Buradan çıkartılacağın, seçeceğiniz aday, bakın defalarca söyledim, başkaları da hep söyledi. Bir, seçilebilir bir kişi olacak. İki, toplumun onaylayacağı, toplum dediğim bütün milletten söz ediyorum. Herkesin A diyebileceği, bu nedenden dolayı da Erdoğan'a oy verme kararında olanların bile bir kısmının ya ben buna oy vereyim diyeceği ve aynı şey MHP seçmeni için geçerli. Üçüncüsü, genel başkanlarla ve hatta işte Türk halkıyla oturup kariyer, karizma savaşının içine girmeyecek. Yani eskilerin deyimiyle söyleyeyim, çok önemli, insanı kamil olan birisini bulacaksınız. Ya bu kadar milyonun içinden bunu bulamıyorsanız zaten nereden, uzaydan mı getireceksiniz? Başka önemli olan dördüncü, bu kişi yapacağınız mutabakat metnine, yani Türk milletiyle paylaşacağınız Programınız, anayasa taslağınız, ekonomi programınız, dış politikanız, sağlıktan eğitime, güvenliğe kadar bütün bunların hepsinde ilgili, bu ülkeyle ilgili ne düşünüyorsanız bunu onaylayacak, savunacak ve parti genel başkanlarıyla ve halkıyla ve seçmenle çatışmaya girmeyecek birisi olacak. Bak, birisi olacak. Tabii ki son olarak da kendi niteliği açısından söyleyeyim. Liyakatlı, efendim işte entelektüel de bir kimliği olursa eğer başımızın gözümüzün üstünde yeri var diyecek herkes. Şimdi bu durumda kalkıp eğer bu bileşenler, parti liderleri sen ben kavgası içine düşerse, bakın bir. İki, kendi kitlelerinin onları alkışlama şehvetine kendilerini kaptırırlarsa ki, bakın o kitlelere ve halka hiç güvenilmez. Açın Osman Bölükbaşı'nın hatıratını okuyun. Ya da Cem Uzan'ın ya da ondan önce Cem Boyner'in falan işte yaşadıklarına bir bakın. Güvenilmez. Güvenilmez. O böyle pop diye kayar. O nedenle burada soğukkanlı, matematik aklı öne çıkaran ama aritmetik sonucun sandıktan belirleyici olduğunu unutmadan gerçekçi biçimde karar verilecek. Uzun sözün kısası, ülkenin kaderi ve geleceği açısından Meral Hanım'a çok büyük görev düşüyor. Bitirirken de iki duyurum var size. Efendim takipçilerime ayın 21'i yani bu cumartesi günü Adana Kitap Fuarı'nda olacağım. Orada da bir konuşmam da varmış. İşte onu da bir gün mü iki gün önce mi ne öğrendim. Efendim o konuşmayı da eğer arzu ederseniz şeref verirsiniz efendim, lütfeder gelirseniz. Hem orada birlikte olalım hem konferansta işte hani imzada. Kitap imzalatmanız şart değil ama en azından gelip bir karşılıklı konuşalım, fikir alışverişi yapalım. İkincisi de 18 Şubat'ta iki gün Kars, bir gün yine Erzurum yapacağım ki bu benim kendi planlamama göre artık yani son, bir daha yapmayacağım o seyahatleri. Orada ne yapıyorum? Kültür ve tarih kültür tarihi ve siyasi tarih danışmanlığını yapıyorum. Tabii ki o seyahatin, o grupların tur rehberi var. Çok kıymetli bir çocuk. Eğer birlikte olmak istiyorsanız, Kars çok güzel bir kent. Zaten Erzurum'u söylememe gerek yok tarihimiz açısından kongre kenti. Kongrenin binasında anlatıyorum tarihi. Atatürk'ün evinde anlatıyorum. Eğer birlikte olmak istiyorsanız o zaman efendim organizasyonu Hitit Tur yapıyor. Onlarla temasa geçerseniz işte birlikte oluruz. Sanıyorum keyifli de bir yolculuk olur diye düşünüyorum. Efendim hoşça kalınız. Liderlere de Tanrı'dan akıl sağlığı diliyorum.